Tamam sen git artık. Abinin adamları görmesin seni. Hadi.
Yarası var. Ben bir şeyler yaptım ama durmadı kanaması. Bir bakıversen sana zahmet.
Adı ne?
Metin.
Siz nesi oluyorsunuz?
Baba.
Metin Bey. Metin Bey, beni duyuyor musunuz? Kurşun yarası. Keşke hemen getirseydiniz.
Niye, bir sıkıntın mı var?
Lan ne sıkıntı olsun, kurşun yemiş. Hadi sedyeye alalım.
Gel.
Abi gasp edilen aracı bulmuş bizimkiler.
Neredeymiş?
Şehir hastanesinin orada birinin eşkali bu, diğerini görmemiş. Yaralı olanı yani.
Geçmiş olsun.
Serum bitmek üzere doktor bey. Ne zaman çıkarız buradan?
Nasıl oldu bu yara?
Kaza, kaza. Ee, mühim bir şey değil. Bir yardımcı olsanız da bir uzamasa bu iş ha.
Bakın, oğlunuz hemofili hastası. Ne olduğunu biliyor musunuz?
Yani babası değil misiniz? Nasıl bilmezsiniz böyle bir şeyi? Oğlunuzun kanı pıhtılaşmıyor. Hemofili bu demek. Bu tip bir kanama ölüme sebep olur. O yüzden durmuyor kanaması. Biz gerekli müdahaleyi yaptık. Ama bu tehlike hep var. En çok dikkat etmeniz gereken şey de iç kanama. Onu anlamak da kurtarmak da daha zordur. Düşmeyecek, yaralanmayacak, darbe almayacak. Metin Bey'in hayatında birinci kural tedbirli olmak. Risk alamaz yani. Sonuçları felaket olur. Siz bir de yarayı dikmeye çalışmışsınız.
Şu an peki yapabileceğimiz bir şey var mı?
Yani bu durumda hastane polislerine haber vermek gerekir. Tutanak tutulması lazım.
Tamam doktor bey, bana az müsaade. Sonra ne istiyorsanız yapacağım.
Konuşabildiniz mi polisle?
Doktor, ben bu çocuğu yirmi beş senedir görmüyorum. Hayatım onu aramakla geçti. Daha yeni buldum. Kaybetmeye de niyetim yok. Sana yalan söylemeyeceğim. Peşimizde birileri var. Ben polise dert anlatana kadar çocuğu öldürürler.
Ama prosedür.
Sen yardım etsen de etmesen de oğlumu alıp buradan gideceğim. Şimdi anlat bana. Nasıl iyileşecek bu çocuk?
Yani ağır ilaçlardan bahsediyoruz. Onları alacak. Bu ilaçlar onu birkaç gün uyku halinde tutar. Eş zamanlı olarak da serum plazma alması gerekiyor.
Komiserim günde bin kişi girip çıkıyor.
Tamam, çıkar telefonunu. Çek şunun fotoğrafını. Ekibe yolla. Sonra da dağılın hastaneye. Her köşeye, her odaya bakılacak, tamam mı?
Anlaşıldı komiserim.
Komiserim bir buradan bir buradan girmiş.
Komiserim, adamı bulduk. Hastanenin güvenlik kayıtlarına yakalanmış.
Emin miyiz aynı adam olduğuna?
Adam doktora görünmüş biraz önce. Kanaması olan genç için oğlum demiş.
Kimsin lan sen?